Hepinize mutlu iyi akşamlar değerli izleyenler. Ben Spiker Batuhan Gülüt. Bugün Galatasaray Hatay maçını oynayacağız. Önemli bir maç bizleri bekliyor değerli izleyenler. Galatasaray Hatay karşısında 3 puan arıyor. 39 puana 17 puan ateş hattında Hatayspor. Bunları da söyleyelim. Kendi evinde kazandığı bütün maçları 2-1 kazandı Galatasaray. Bugün de skor tahmini ben yine 2-1 veya 3-0 gibi düşünüyorum. Ve maça Galatasaray başlıyor değerli izleyenler. İki takıma da başarılar diyoruz. Mertens cezalı. Onun dışında Hatayspor'da cezalı oyuncu yok. Kerem. Abdülkerim Kerem. Oliveira Abdülkerim. Dubois. Oliveira. Verdi pasını Icardi'ye. Rashica. Rashica vuruyor dışarıda. Ryan Abid. Sabaladze araya doğru. Zeluis orada. Zeluis bıraktı. Sobaladze Muslera. Fernando Muslera. Kerem. Dubois. Sacha Boey. Berkan. Sacha Boey tek top gelir mi? Barış. Rashica. Rashica vuruyor Birances. Zeluis. Sacha Boey geriye doğru Muslera. Abdülkerim. Bıraktı Abdülkerim Dubois'a doğru. Leo Dubois. Kerem. Kerem bıraktı Dubois'a doğru. Dubois bıraktı. Icardi'ye gelmedi. Baskı var. Ryan Abid. Sobaladze. Berkan. Rashica. Touch. Dubois kullanacak değerli izleyenler. Rashica da geldi oraya. Abdülkerim. Rashica. Nelson. Sacha Boey. Berkan. Berkan bakıyor Berkan. Berkan geriye doğru döndü Nelson. Nelson'dan Zeluis. Berkan orada. Araya girdi Berkan. Alkışla kazandı. Berkan, Nelson. Sacha Boey. Bir çalım Sacha Boey. Orta geldi. Kerem'e doğru Virances. Berkan. Tek top. Sacha Boey. Bıraktı. Barış. Oliveira. Berkan. Berkan oyunu açtı değerli izleyenler Dubois'a doğru. Leo Dubois. Yerden Icardi'ye doğru. Burak. Korner.
İyi bir baskı kurdu değerli izleyenler. İlk 17 dakikada Galatasaray'ın baskısıyla başladı maç. Önemli bir pozisyon kaçırdı Hatay. Araya doğru Erce. Sobaladze ile çok kritik bir pozisyon kaçırdı. Özellikle deplasman maçlarında rakip kim olursa olsun bu tarz pozisyonlardan yararlanması gereken bir pozisyondu. Ve Muslera'nın üzerine vurdu. Barış. Barış çıkartabilir mi oradan? Oliveira. Top kaybı. LKB. Araya doğru. Sacha Boey girebilir, giremedi. Ze Luis. Araya doğru. Sobaladze. Ryan Abit. Adekugbe. Sacha Boey girdi araya. Sacha Boey. Sacha Boey. İnanılmaz bir hızı var Sacha Boey'un. Kendi gidiyor Sacha Boey. Sacha Boey. Şimdi bıraktı pasını Icardi'ye doğru. Icardi. Icardi. Icardi vuruyor Erce. İki güzel hareket izledik değerli izleyenler. Dakika 24. Oliveira hemen kullandı. Icardi'ye doğru. Onur. Abdülkerim kafayla. Oliveira. Bir orta şansı daha. Barış'a doğru. Adekugbe. Dubois bu arada top kaybı değerli izleyenler. Sobaladze. Ze Luis. Nelson oradaydı. Adekugbe. Nelson. Alkış alıyor Nelson. Bir kez daha Nelson topla buluştu. Dubois. Kerem geldi aldı. Kerem'in pası Dubois'a doğru. Ters ayak iyi yere doğru. Burak araya girdi. Berkan kafayla. Top döndü dolaştı. Bir kez daha Galatasaray'da. Dubois, Kerem, Oliveira bıraktı. Berkan'a doğru. Berkan dışarıda. Korner. Çok istekli Berkan. Ters ayakla vuruyor. Burak'ın ayağına çarpan top. Kornere gidiyor. Oliveira. İyi yere doğru orta. Dubois'a doğru. Boyacema. Kerem. Kerem vuruyor, olmadı. Rashica. Bıraktı şimdi. Oliveira oradan. Kalecinin üzerine. Rashica. Top kaybı. Ze Luis. Saba Lobaladze. Nelson da oradaydı. Lobaladze. Kendi gitti Abdülkerim. Araya El Kaabi vuruyor Muslera. Dubois. Nelson. Abdülkerim oradan çıktı Galatasaray. Kerem. Kerem bu arada büyük hata değerli izleyenler. Boyacema. Ze Luis. Araya doğru Saba, Sacha Boey, top Muslera'ya kadar geldi değerli izleyenler. Muslera. Kerem. Elle oynama beklentisi var. Tam da Kerem'in beklediği gibi elle oynama. Dubois.
Nelson. Sacha Boey. Top kaybı değerli izleyenler, orada faul beklendi fakat hakem devam dedi. Sabah. Nelson'a doğru riskli bir pas. Muslera. Dubois. Zeluis vuruyor. Dubois. Rashica indirdi. Kerem. Top kaybı yine offside. Üst üste top kayıpları defanstan çıkarken Galatasaray'da değerli izleyenler son 5 dakikaya giriyoruz ilk yarıda. Nelson. Sacha Boey. Barış. Barış. Berkan izin vermedi. Sacha Boey. Kendi gidiyor Sacha Boey. Berkan'la oynadı. Berkan. Berkan. Açar mı oyunu? Top kaybı. Buenjema. Zeluis. Dubois da geldi. Bıraktı Abdülkerim'e. Abdülkerim. Oliveira. Dubois. Top kaybı değerli izleyenler. Kamil Ahmet. Buenjema. Araya girebilir Abdülkerim orada. Berkan. Dubois. Oliveira. Kerem'e doğru. Kerem. Kerem bıraktı Rashica'ya doğru. Rashica içeri baktı. Icardi'ye doğru yine Burak. Son bir atak şansı olur mu? Kerem vuruyor. Burak'tan döndü. Berkan. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Gol sesi yok. Tempo yüksek. Pozisyonlar yüksek. Hatayspor'un bulduğu goller yok. Bulduğu gol pozisyonları var. Çok pardon. Icardi verimsiz gün değerli izleyenler. 3 defa topla buluştu sadece. Burak ve Vranjes çok etkili bir şekilde kapatmaya çalışıyor. Gol beklentisi Galatasaray'da bir hayli düşük. 8 şuta rağmen Yunus oyuna dahil oluyor. Barış yerine Barış oyundan çıkıyor değerli izleyenler. İkinci yarıya Hatay başlıyor. İki takımına başarılar diliyoruz değerli izleyenler. Türk Telekom Arena'da son 45 dakika. Rashica Icardi'ye doğru. Vranjes. Adekugbe. Oliveira oradaydı. Lobaladze havadan bir pas. Muslera bana bırakın dedi. Rahat bir şekilde kontrol etti Muslera. Abdülkerim, Nelson, Berkan, Yunus tek top, Sacha Boey. Önünde boş bir alan var Sacha Boey'un. Şimdi çek topu. Yunus'la oynadı. Yunus. O da bıraktı. Berkan. Berkan kaleye doğru olur. Penaltı. İçeride mi dışarıda mı? Evet dışarıda. Dışarıda değerli izleyenler. Oliveira. Oliveira geliyor. Oliveira. Barajdan sekti. Burak uzaklaştırıyor. Sacha Boey. Abdülkerim. Berkan.
Nelson uzun oynadı. Kerem'e doğru. Kerem Dubois'a doğru. Dubois bıraktı. Dubois vuramadı Dubois. Vranjes, LKB karşı atak şansı. Abdülkerim oradaydı. LKB araya doğru. Zeluis, Nelson girdi araya. Muslera. Top kaybı. Top ağlarda. Büyük hata Muslera'dan. Büyük hata Muslera'dan. Galatasaray 1-0 geriye düşüyor. İşte burada Muslera, Zeluis. Doğrudan ağlara gidiyor top.
Hatayspor'un golü 29 numara Z. Luis.
Sacha Boey çok şık bir çalım. Sacha Boey bıraktı şimdi Yunus'a doğru. Yunus. Galatasaray geliyor Yunus. Yerden Icardi'ye doğru top ağlarda. Galatasaray golü buluyor. 1-1. Golden 2 dakika sonra beraberliği buluyor Icardi ile Galatasaray.
Galatasaray'ın golü 99 numara Mauro Icardi.
Ryan Abit. Berkan. Dubois bu arada sert faul var, hakem devam dedi. LKB. Abdülkerim orada. Dubois. Oliveira. Bıraktı pasını. Dubois. Kerem. Rashica. Rashica. Çok kötü vurdu Rashica. Out. Beklenmeyen bir şut Rashica'dan değerli izleyenler. Erce kardeşler uzun oynuyor. Kafa geldi Berkan. Bıraktı Yunus. Yunus'un pası. Burak. Oliveira oradaydı. Bu Ecema. Havadan bir pas. Zeluis'e doğru. Abdülkerim. Muslera geldi aldı. Hemen başlattı Sacha Boey. Dakika 63 kenarda.
Lütfen dikkat.
Hareketlilik var Galatasaray'da değerli izleyenler.
10 yaşından sonra yanında bulunan kız çocukların ailesinin gelmesi rica edilir.
Gomis ekranlara geldi ve tribünlerde hareketlilik var. Sacha Boey, Icardi bıraktı. Oliveira vuruyor dışarıda. Van Aanholt oyuna dahil oluyor. Ribeiro Boyacıma değişikliği de var Hatay'da. Juan Mata oyuna dahil oluyor değerli izleyenler bir de. Gomis biraz daha bekleyecek değerli izleyenler.
Galatasaray'da iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 2 numara Leo Dubois ve 26 numara
13 şutu var Galatasaray'ın. 3 defa kaleyi buldu. 4 şutu var Hatay'ın.
64 numara
O da aynı şekilde 3 defa kaleyi bulan taraf fakat skor 1-1.
3 numara
Sacha Boey tek toplar. Yunus. Juan Mata. Yunus. Birebir de geçti. Yunus havadan Icardi'ye doğru Erce.
Muazzam kurtardı Erce kardeşler. Oliveira. Icardi'ye doğru, top ağlarda. Icardi'nin golü. 2-1 oldu. Mauro Icardi.
Galatasaray'ın golü 99 numara Mauro Icardi.
Santra yaptı hemen, Abdülkerim girdi araya. Van Aanholt. Oliveira. Mata da oradaydı Oliveira. Top kaybı Kamil Ahmet. Van Aanholt. Abdülkerim aradan Kerem'e doğru. Kerem. Kerem tekte çıkarttı. Oliveira geç kaldı Kamil Ahmet. Zeluis. 2-1 yine skor değerli izleyenler. LKB. Van Aanholt da oradaydı. Abdülkerim. Baskı devam ediyor Galatasaray'da. Onur. Zeluis. Oliveira araya girdi ve Galatasaray için karşı atak şansı. Oliveira bir çalım. Verdi pasını. Mata tek top. Icardi. Yunus'a doğru. Yunus kendi gitti. Arka taraf Yunus. Penaltı. Penaltı değerli izleyenler. Icardi topun başında. Icardi. Icardi vuruyor top ağlarda. Mauro Icardi. Selamını veriyor Icardi. Hat-trick yapıyor Icardi.
Galatasaray'ın golü 99 numara Mauro Icardi.
Icardi, Van Aanholt. Yine geliyor Galatasaray. Van Aanholt. Orta geldi. Yunus'a doğru. Yunus vuruyor. Erce. Dakika 78 değerli izleyenler. Sabah. Baskı vardı. Oliveira, Mata. Kerem çıkartır mı oradan, çıkarttı. Yunus'a doğru Yunus. Icardi vuruyor. 4 oldu. Icardi 4 oldu. Bambaşka bir Galatasaray var Icardi ile bu sezon. Torreira ve Gomis oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. Berkan'ı da alkışlatıyor. Okan Hoca kenarda. Icardi de çıkıyor oyundan. Gomis dahil oluyor oyuna. Yunus Akgün resmen o da maçın adamlarından bir tanesi Yunus. Icardi oyundan çıkıyor. Okan Hoca mutlu. Berkan'ı da alkışlattı bugün.
Galatasaray'ın golü 9 numara Mauro Icardi.
Baskı var bu arada. Ryan Abit. 5. golü istiyor. Galatasaray taraftarı Burak. Araya doğru Torreira. Yunus oradaydı. Onur'un pası. Ryan Abit. Sobaladze bıraktı. Zé Luis vuruyor Muslera. İki hamlede Muslera. Hemen başlattı Kerem. Gomis. Bafetimbi Gomis'in pası. Sacha Boey. Sacha Boey'dan Yunus. Yunus. Bir kez daha Sacha Boey. Yunus. Yunus kaleye baktı, vurdu Erce. Yunus Akgün. Son 5 dakikaya giriyoruz artık. LKB oyundan çıkıyor. Christian Atsu oyuna dahil oldu. Oliveira. Van Aanholt'a doğru. Kerem. Mata. Mata vuruyor, olmadı. Van Aanholt vuruyor. Dışarıda. Patrick Van Aanholt. Hollandalı'nın şutu. Baskı var Torreira. Gomis. Nelson. Zor bir pas. Van Aanholt. Abdülkerim. Bir kez daha Van Aanholt. Verdi pasını Oliveira. Havadan Mata'ya doğru gelmedi. Oliveira kafayla. Kerem. Kerem çok şık döndü. Kerem. Oliveira bir kez daha bıraktı. Kerem'e doğru. Kerem vuruyor dışarıda. Kerem Aktürkoğlu. Nelson. Yunus. Bıraktı araya doğru. Gomis. Kamil Ahmet. Baskı var. El Kaabi. Ruben pasını verdi bana. No touch. Branges. Onur. Ribeiro. Van Aanholt. Ve gözler hakemde. Maç bitiyor değerli izleyenler. 4-1 Galatasaray 3 puan alıyor. Puanını 42'ye çıkartıyor değerli izleyenler. Haftaya galibiyetle başlıyor Galatasaray. Güzel bir maç oldu değerli izleyenler. Güzel bir video oldu. Kendinize çok iyi bakın. Her zaman olduğu gibi, her maç olduğu gibi yine bu ekranlardayız. Görüşmek üzere. Bay bay.